Akşamleyin çok yaygın bir yanlışlık var özellikle Türkiye'de. Efendim, akşam namazı camilerde kılınmıyor. Neden? Herkes sofranın başında olduğu için, iftar edeceğim telaşında olduğu için akşam namazını camide kılmıyorlar. Ee, evde kılıyorlar. Bu da bir yanlışlıktır. Ramazan'da ibadetler arttırılması gerekirken tam aksi yapılıyor ve efendim Ramazan'da akşam namazı kalkıyor. Camide namaz kılmak, cemaatle namaz kılmak kalkıyor. Hatta bazı şehirlerde biz camiye gittiğimiz zaman imamı müezzini görmüyoruz. O da iftar edeceğim diye ortada yok. Efendim cami bomboş, mahzun. Bu yanlış.